Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta olan hileleri gerçekleştireceğiz. Şimdi ben ilk önce bunu yapmıştım. Bakın böyle yürüyen merdiven. Bu gerçekten oluyor. Nasıl yapıldığını da size göstereceğim. Ama ondan önce ben bunu yaptım, çektim, silindi. Evet, şimdi tekrar yapacağız. Ama ilk önce burada chat'e İngilizce çeviriden Soul Sand. Ruh kumu. Ruh kumunu bir bulalım. Bu olacak herhalde. Bakayım. Ah! Lan! Bu evet. Şimdi arkadaşlar bunu böyle Evet arkadaşlar, şimdi bunları yaptım. Az önce bir yanlışlıkla videoyu kapatmak oldu. Evet arkadaşlar, oldu. Bakın şimdi. Bakın. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Şunu yapacağız. Bir tane odun alalım. Gece olmuş, bir hemen yatıp kalkalım. Şimdi asansör yapacağız arkadaşlar. Şöyle düz bir alanda yapalım ki. Ay zombiler. Bayağı uzun bir asansör olsun. Şimdi bunu kırıp buraya böyle. Sonra ne yapıyoruz? Kar. Hepsine kar koyacağım. Sonra tekrar su. Ne yapıyorduk ya? Aa, niye olmadı? Buraya da mı acaba koyuyorum? Bir daha şimdi deneyeyim.
Şöyle bir deneme yapalım. Ama baloncuk çıkması gerekiyor. Yanlış karımı kullanıyorum ben. Durun bir video izleyip geliyorum. Arkadaşlar neden yanlış yaptığımı anladım. Yanlışı koymuş. Yanlış şeyi koymuş. Şimdi bakın. Bakın baloncuklar şimdi çıkıyor. Şimdi hepsine kar koyuyoruz. Sonra şöyle su gidiyor. Buraya da koyuyoruz. Ay. Sonra tekrar buraya su koyuyoruz. Sonra süngerle suyu alıyoruz. Niye olmuyor yahu? Dur bir daha deneyeceğim. Bu ne? Olacaksın lan. Adam ol, yemin ederim kelleni alırım seni. Heh, bakın. Şimdi buraya sünger koyuyoruz. Bak kurt. Bir daha deneyeceğim. Sen olmak zorundasın. Yoksa yemin. Şimdi kar koyuyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra bu karı kırıyoruz. Karı kırıyoruz. Karı kıramıyoruz. Dur bir şimdi. Woohoo! Woo! Oldu. Bakın şimdi. Oldu arkadaşlar. Şimdi ayarlardan bir canlı yapalım bakalım. Şimdi bakın. Ben hep burada kaldım. Düşersem canım gidecek. Neyse. Şimdi ölüyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.